Herkese merhaba, ben Begüm. Yeni kitaplar aldım. Aldığım kitaplardan bahsedeceğim bu videoda size. İzleyecek olan herkese teşekkür ederim şimdiden. Bu videoda diğer videolardan farklı olarak kitapları uzun uzun anlatamayacağım size. Çünkü şu an aldığım nefes bana bile yetmiyor. Ama e, okuma listelerini bana göre düzenleyenler, benim aldığım kitapları merak edenler ve alanlar oluyor biliyorum. E, onlar için özellikle bu videoyu hazırlamak istedim. Kitap alışverişimi Fidan Kitap'tan yaptım. E, kutu evde olmadığı için şu an e, paketlemeyi gösteremiyorum size ama her zamanki gibi hasarsız geldi kitaplar. Yanında bir de e, Marcel Proust'un e, sözünün ve resminin yer aldığı bir not defteri hediyesiyle birlikte geldi. E, güzel bir alışveriş oldu benim için. Aldığım kitapların her biri ayrı ayrı beni çok heyecanlandıran kitaplar. Mesela bu e, Luigi Pirandello'nun Sırasını Bekleyenler isimli bir kitabı varmış. Öğrenmiş oldum. E, şimdi Can Yayınları Kısa Klasikler, Modern Klasikler adı altında bir seri çıkarmaya başladı. Ve burada çok fazla önemli yazarın, e, klasik kitapları olan yazarın e, yeni kitaplarını bulabiliyorsunuz. Aslında seri olarak benim çok ilgimi çeken e, kitaplar yok ama Luigi Pirandello benim çok sevdiğim, okurken çok eğlendiğim bir yazar. Daha önce size bahsetmiştim. Biri Hiçbiri Binlercesi isimli bir kitabı var. Çok severim ve çok keyif alarak okumuştum. E, yine Gölge Adam isimli bir e, kahkahalar atarak okuyacağınız kitabı var. E, Everest yayınlarından da Gölge Adam adıyla değil, Mattia Pascal Sahiden Yaşadı mı Yaşamadı mı ismiyle çıkmıştı. Her iki kitabını da çok seviyorum. Bir de öykü kitabını okumuştum, Siyah Şal isimli, ama e, onu çok sevmemiştim. E, bu kitap da yazarın yine mizahi dilini konuşturduğunu e, düşündüğüm kitaplarından biri olacak benim için. İtalyan yazar ve e, okurken çok eğlendiğimi hatırlıyorum. Yani e, keyifsiz bir döneminizde özellikle yazarın e, Gölge Adam isimli kitabıyla tanışabilirsiniz. Biri Hiçbiri Binlercesi isimli kitabı daha önce bahsetmiştim. Biraz daha felsefi altyapısı olan bir kitap. O yüzden e, o belki biraz daha sakin kafayla, işte zihninizi tam olarak verebileceğiniz zamanda okumanız gereken bir kitap olabilir. Ama Sırasını Bekleyenler ve Gölge Adam e, okurken eğleneceğiniz kitaplardan biri. Sonrasında Leonardo'nun e, Yahudası isimli bu kitabı aldım. Hakkında tek bir olumsuz yorum okumadım e, bu kitabın. Çok merak ettiğim kitaplardan biri. İş Bankası Kültür Yayınları'nın da bu Modern Klasikler dizisi var biliyorsunuz. E, hepimizin kitaplığında kitapları yer alıyor e, bu yayın evinin bu dizisinin. Genelde de e, okurken e, klasik kitaplar okumayı seviyorsanız özellikle okumaktan keyif aldığınız kitaplar oluyor. Yani e, bu dizide beni hayal kırıklığına uğratan pek kitap olduğunu hatırlamıyorum. E, aldığım bir diğer kitap Natsume Soseki'nin Madenci isimli kitabı Jaguar Yayınlarından çıkıyor.
E, bu kitabı konusu nedeniyle aldım aslında. E, konusuyla ve kitaptan bazı alıntıları görmüştüm aslında. Onlar da sebep oldu bir anlamda. E, konusu için e, ve karakterlerin ruh hali betimlemesiyle ilgili okuduklarımdan sonra almaya karar verdiğim kitaplardan biri oldu. E, sonrasında Molière'in İnsandan Kaçan isimli kitabını aldım. E, daha önce ben e, Cimri kitabını okumuştum. E, oyun okumayı sevmiyorsanız bile Cimri'yi mutlaka okuyun. Çok seversiniz ve çok eğleneceksiniz. Çok güleceksiniz Cimri'yi okurken demiştim. E, hastalık hastasını almıştım. Şimdi de İnsandan Kaçan'ı almıştım. Yakında e, böyle okumaktan keyif alacağım, bana moral verecek, işte e, eğlendirecek belki beni okurken. İnce, çok zamanımı almayan e, kitaplara ihtiyacım olacak. O yüzden bu kitapları aslında okumak istiyorum. E, Gogol'ün Taras Bulba isimli kitabını aldım. Aldığım bir diğer kitap Döşeğimde Ölürken. Bu kitap için çok heyecanlıyım aslında. E, şimdi benim Yusuf Atılgan'ın e, hayatından ve kitaplarından bahsettiğim bir videom var. Yukarıya da aşağı bırakırım. İlgilenirseniz bakabilirsiniz. Orada söylemiştim. Aslında o videoyu hazırladığımdan beri bu kitabı almak ve okumak istiyordum ama ancak sırası geldi. E, şimdi Yusuf Atılgan bir kitap yazmaya başlıyor. E, epey yol kat ediyor kitabı, e, epey yazıyor. Fakat sonrasında çok sevdiği bu kitaba fazlasıyla benzerlik gösterdiğini düşündüğü için kendi yazdığı kitabın ve bu benzerlikten rahatsız olduğu için de yazdıklarını yırtıp ya da yakıp atıyor. Birkaç sayfa kalmıştı sanırım o yazdıklarından ve sonra başka bir derleme kitabına eklendi. Bu kitabı çok sevdiğini, çok önemsediğini ve etkilendiğini biliyor olmak da bu kitabı almama sebep oldu. Bu nedenle merak ettiğim kitaplardan biri. E, sonrasında Faust'u aldım. E, çok okumak istediğim, çok çok okumak istediğim kitaplardan biri bu. Ben bundan bir sene, belki iki sene önce e, Faust'u almıştım aslında. Ama bilmeden, araştırmadan, bakmadan, çevirisine bakmadan almıştım. Ve Bordo Siyah yayınlarından almıştım. Ama e, kitapla ilgili biraz araştırma yapınca en doğru ve en tatmin edici çevirinin Doğu Batı yayınlarından e, çıktığı bilgisine ulaşıyorsunuz. E, sayfa sayıları da zaten aynı değil. Yani muhtemelen burada bir eksiltme var. E, ya da bu kitap çok kapsamlı, çok e, açıklamalı olduğu için böyle bilmiyorum, çok da e, inceleyemedim henüz kitabı elime alıp. Ama e, bu baskının, bu çevirinin iyi olduğunu ve bu kitabın e, bu yayın evinden okunması gerektiği bilgisine ulaşmıştım ben nihayetinde. O yüzden bu baskıdan aldım. E, bunu okurken buradan da karşılaştırırım aslında, fikir veririm size ama bu ne zaman olur?
E, İnanın ben de bilmiyorum. Sonrasında çok çok sevdiğim yazarlardan biri Giovanni Papini'nin Bitik Adam isimli kitabını aldım. Ee, şimdi Giovanni Papini'nin ben daha önce bahsettim size, Gog isimli kitabını okudum ve çok sevdim. Ee, sonrasında Kaçan Ayna isimli öykü kitabını okudum ve muazzam bir kitaptı. Yani bir önceki videoda da bahsettim. Ondan önce birkaç videomda da anlatmıştım. İnanılmaz e, etkileneceksiniz. Edebi olarak sizi tatmin edecek. Okuduklarınız üzerine düşünmenizi sağlayacak. E, çok keyifli okumalar sunacak size Giovanni Papini. E, bu kitap da aynı beklentilerle aldığım kitaplardan biri. E, yazar öyle bir referans oluyor ki bana kendi kitaplarıyla ilgili. Kitaplarıyla ilgili e, bir araştırmaya ya da öneriye ihtiyaç duymadan artık onunla ilgili ne bulursam alırım diyorum. O yüzden Bitik Adam'da gözüm kapalı aldım ve çok seveceğimi düşündüğüm kitaplardan biri oldu. E, son olarak da takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Cemal Süreya'nın e, kitapları yayın evi değiştirdi. Eskiden Yapı Kredi yayınlarından çıkıyordu. Artık Can Yayınlarına geçti. E, epey oldu aslında, belki bir ay olmuştur. Hatta e, yeni kapaklarıyla Can Yayınlarından kitaplar çıkmaya başladı. E, ama biliyorsunuz bir yazarın yayın evi değişince kitaplarında e, komple şekli şemali değişiyor kitapların. E, baskısı değişiyor, kapakları değişiyor. E, ve ben gözüm alışınca bir yazarın e, kitaplarına bir yayın evinden e, o farklılığa, o değişikliğe hemen adapte olamıyorum. O yüzden Cemal Süreya'nın kitaplarını almak çok aklımda olmamasına rağmen e, bu eski kapaklarıyla almak istedim. E, Fidan Kitap'ta bu kitapların stoğu var. Yani Cemal Süreya'nın kitaplarını bu kapaklarla almak isterseniz eğer, e, tabii öncesinde konuşabilirsiniz. Yani stoklar bittiğinde elbette size de yeni kapaklarla gönderilir kitaplar ama ellerinde eski kapaklar olduğu müddetçe e, en azından ilk e, siparişlerde bu kitaplardan gider diye düşünüyorum. E, ben e, hangi kitaplarını aldım onları göstereyim. Sevda Sözlerini aldım. Denemelerinden Oluşan Günler isimli bu kitabı aldım. Üvercinka'yı aldım. E, toplu yazıların olduğu bu kitabı aldım. Bir de e, şimdi Yapı Kredi Yayınları'nda Doğan Kardeş seçmeleri var yine biliyorsunuzdur. E, sevdiğiniz yazarlarla ve sevdiğiniz şairlerle ilgili e, tadımlık okumalar yapabileceğiniz. Mesela Marcel Proust'un Kibarlar Alemi kitabı öyle. Kayıp Zamanın İzinde serisinden e, bölüm bölüm alıntıların yer aldığı bir kitap ve yazarı özledikçe e, örneğin kitaplığımdan Swanların tarafını çıkarmak yerine Kibarlar Alemini çıkarıyorum ve oradan özlediğim birkaç satır okuyorum. E, kendi işaretlediğim yerler de oluyor. Benim için seçilmiş olan e, seçme bölümler de oluyor elbette ama tadımlık okumalar yapabileceğiniz böyle e, bir seri var. Doğan Kardeş serisi.
E, Türkçe Bilenin İşi Rast Gider ve Üstü Kalsın isimleriyle bu Doğan Kardeş seçmesinden çıkan kitaplara bakabilirsiniz. Benim aldığım kitaplar böyleydi. E, zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.